Herkese selam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bugün on üç, on dört, on beş yani Cuma, Cumartesi, Pazar günü bülteniyle karşınızdayız. Tabii ki de güzel maçlar var. Ligler başladı yine milli aradan sonra. Ee, ve öncelikle şunu hatırlatalım maçlarımıza geçmeden. Ee, hiçbir maçın garantisi yoktur. Kesinlikle yüksek misli önermiyorum. Ee, bilginiz olsun. Oranları da iddaa nokta com'un kendi sitesinden bakıyorum arkadaşım. Arkadaşlar <clears throat> orada e, oranlar daha yüksek olduğu için e, bilginiz olsun. E, bu arada V I P gruplarımız var. Oraya katılım göstermek için şu an ana ekranda gözüken e, WhatsApp e, telefon numarasından e, ulaşabilirsiniz ya da Telegram kullanıcı adı var. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, hani mesaj atarsanız bilgi e, V I P grup için e, bilgi almak istiyorum diye e, biz bilgi göndereceğiz. Şimdi e, en sonki programda neler yaptık? E, yedi, sekiz, dokuzuncu e, günlerde. Arkadaşlar yedi, sekiz, dokuz Eylül toplamda on maç verdim. Sadece bir maç yattık. O da Hollanda maçıydı. Ee, diğerlerinde Gürcistan maçı olsun bir altmış altı ana tercih, iki nokta on e, ideal tercihimiz gelmişti. İngiltere maçından maç sonu ikiden almıştık. bir kırk ikiden. Almanya maçından iki buçuk üst bir kırk iki, dört beş gol üç oran. Arkadaşlar tamam mı? Ee, şöyle bir gelelim hadi siz de görün. <clears throat> Ondan sonra Hollanda bir ve dört buçuk alt dedik. Oradan yanıldık. Burayı hızlı bir şekilde geçiyorum. Zaten dinleyenler burayı dinlemeyebilir. Ee, sekiz Eylül'den de Hırvatistan maçı maç sonu bir olarak geldi güzel bir şekilde. Portekiz iki buçuk üst. Ee, o da geldi arkadaşlar. İspanya maçı maç sonu iki bir elli dokuzdan deplasman bir farkla kazanır. Orada yanıldık arkadaşlar ama ana tercihimiz güzel bir şekilde kazandı. Ayın dokuzunda ise e, full çektik. Türkiye deplasman bir gol bekliyorduk İzlanda'dan. O geldi bir kırk yediden. E, Fransa maçında e, iki üç gol <clears throat> direkt net olarak ve Fransa iki bir şeklinde kazanır demiştik bir farkla. O da iki sıfır oldu maalesef. E, ama <clears throat> ana tercihimiz yine e, kazandı. Norveç maçı ise direkt bir bir skor bekliyorduk ama karşılıklı gol var oldu. E, tam beklediğimiz yani bir bir bekliyorduk zaten. bir biri vardı o maçın. Karşılıklı gol var gelmişti. Ve ayın onunda neler yapmıştık? Hollanda maçı deplasman bir buçuk üst, yani şurayı kapatayım. Şunu canlıda vermiştik. <clears throat> Ee, Almanya iki gol atar demiştim. iki gol, iki oranı vardı zaten. Güzel bir şekilde kazandık. Macaristan maçı deplasman bir gol. Ee, Bosna Hersek atamadı arkadaşlar. sıfır sıfır kaldı maç. Arnavutluk maçında e, direkt Bir bir skor bekliyorduk. Maç sonu beraberlik dedi. Tabi bunlar riskli olanlar arkadaşlar. Direkt tek attım. Bunlar riskli olanlar. Ana tercihim yok zaten. Arnavutluk maçında söylemiştim. Direkt beraberlik beklediğimi. E, Gürcistan bir sıfır kazandı. <clears throat> E, İngiltere maçında üç buçuk alt dedik. E, o geldi bir elli altı orandan. E, İrlanda Yunanistan maçında Yunanistan kazanır. E, zaten alanlar aldı. Güzel bir oranı da vardı zaten. Şöyle baktığınız zaman. <clears throat> Şu şekilde. Evet, iki elli civarlarında bir oranı vardı. Biz ama dedik ki biraz daha oranı yükseltelim. Deplasman bir fark ile kazansın. E, o da dört oranı vardı. Tabii bunları alanlar bunlar risklidir. Maç sonu iki alanlar da zaten kazandı. Kuzey Makedonya direkt iki sıfır yazmışım arkadaşlar. Kırmızı kart yediği halde iki tane gol attı. Konuşamıyorum bugün ya. iki sıfır skorumuz geldi. Ev bir buçuk üst bir doksan dokuzdan, yani iki orandan o da güzel bir şekilde kazandırmıştı. Yani çok güzel ilerledik. Milli arayı bu şekilde kapattık. Ee, şimdi ayın on üçüne geldik. <clears throat> Yani Cuma gününden arkadaşlar dört adet maçımız var. Nedir? Inter Turku maçıyla hızlıdan başlayalım. Bu arada abone değilseniz abone olup e, videoyu da like atmayı be, e, unutmayın arkadaşlar. Bugün harbiden konuşamıyorum ya. E, şöyle bu kadar emek veriyoruz arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Yorumda yazabilirsiniz. Çok güzel de gidiyoruz. Inter Turku. Şimdi bu maçta ne olabilir arkadaşlar? Şöyle bir <clears throat> şöyle bildirimleri kapatalım arkadaşlar. Ee, küme düşme kısmı var. Küme düşme turu mu diyelim. Evet. Şimdi burada Inter Turku e, deplasman takımına karşı gerçekten çok üst düzeyde bir takım. Ben açıkçası ilk yarıdan e, ilk yarıdan Inter Turku galibiyeti bekliyorum. İlk yarı bir, bir elli altı oranı var. Dilerseniz bunu değerlendirebilirsiniz. Schalke maçıyla devam edelim. Burada da ev sahibi tarafındayım. Ev sahibi bir buçuk üst bence çok mantıklı olacaktır. Evet, Schalke gol de atıp gol de yiyor arkadaşlar. Karşılıklı gol var da gelebilir ama ben e, ev sahibi tarafından iki golü değerlendirdim. Ev sahibi bir buçuk üst, e, bir elli bir gibi bir oranı var. Dilerseniz bu şekilde kafanıza yatıyorsa <clears throat> oynayabilirsiniz. Bir de cuma gününde olduğu için hızlı geçiyorum buraları. Dortmund e, Heidenheim karşılaşması. Burada eğer ki şu an açık değil arkadaşlar. Dortmund maçında eğer ki kornerler açılırsa büyük ihtimalle sabaha açılır. E, korner gelebilir arkadaşlar. Büyük ihtimalle dokuz buçuktan açılır. dokuz buçuk korner üst e, de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İki taraftan da korner bekliyorum. E, bol sayıda.
Ee, bu arada bir de ikinci tercihim, bir de biraz riskli tabii bu. Penaltı olur mu? Evet diyorum ben. Penaltı olur mu? Ee, iki altmış dört gibi güzel bir oranı var. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. O da riskli kombinenizde ya da tekli olarak da değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız Sporting Lisbon Arouca karşılaşması. Burada Sporting Lisbon'dan bir galibiyet zaten bekliyorum ama ilk yarıdan galibiyetine girdim. İlk yarı iki, yani ilk yarı Lisbon kazanır. bir elli beş gibi güzel de bir oranı var açıkçası ilk yarıdan Lisbon kazanırı. E, dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Cuma günü olduğu için hızlı şekilde geçtim. Şimdi ayın on dördüne geldik. on dördünde biraz yoğun. E, Cumartesi günü gerçekten güzel maçlar da var. Ama tabii ki de tehlikeli maçlar da var. Bilgin, bildiğiniz gibi. Onu bildireyim. Şimdi ilk maçımız e, on altı otuzda Hoffenheim Leverkusen karşılaşması. E, Leverkusen biliyorsunuz geçen sene e, muazzam bir şekilde şampiyon olmuştu. E, bu sene iki maçta bir mağlubiyet, bir beraberlik, şey bir mağlubiyet, <coughs> bir galibiyet aldı. Aynı şekilde Hoffenheim aynı şekilde e, bir mağlubiyet, bir galibiyet. E, şimdi ne, ne olacak bu maçta? Benim tercihim açıkçası ilk tercihim, ana tercihim Leverkusen kazanır arkadaşlar. Maç sonu iki, bir kırk oranı var. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Eğer ki oranı yetmiyorsa size e, maç sonu iki ve bir buçuk üstün oranı da bir elli bir. Dilerseniz bunu da alabilirsiniz. Zaten gollü bir maç bekliyorum. Ya da bunlara karışmayayım. Hani maç sonuna gitmeyeyim. Kim kazanır vesaire oraya girmeyeyim. Eğer ki diyenler olursa maçı üç bir şeklinde Leverkusen tarafından gördüğüm için, yani gördüğümde yani tahmin analiz doğrultusunda o şekilde bekliyorum. üç bir tarafından Leverkusen olduğu için direkt gollere girebilirsiniz. üç buçuk üst, onda oranı bir altmış sekiz arkadaşlar. Dilerseniz e, kafanıza yatıyorsa hangi tercih istiyorsanız onu alabilirsiniz. Bir sonraki maçımız aynı şekilde on altı otuzda Almanya Ligi'nde Mönchengladbach Stuttgart karşılaşması. Gerçekten muazzam bol pozisyonlu bir maç bizi bekliyor diyebilirim. E, Mönchengladbach aynı şekilde Stuttgart'ta e, <clears throat> iki takım da çok güzel pozisyona girecektir ve bunlar da ben hani güzel tempolu ve gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Bu maçın böyle patlayacağını falan düşünmüyorum. Hani böyle sıfır sıfır, bir sıfırda kalacağını. İlk yarı bir buçuk üstün oranı iki oran arkadaşlar. Tek tercih. İlk yarı bir buçuk üst. <clears throat> Direkt iki oranı var. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çünkü diğer türlü hani iki buçuk üst desen, karşılıklı gol var desen bunların oranı yok. Ee, ben direkt ilk yarıdan iki gol bekliyorum. Ee, o yüzden yüksek orandan aldım.
Bir diğer maçımıza geçtik. Saat on yedide Brighton Ipswich Town karşılaşması. Biliyorsunuz e, Ipswich Town e, lige yeni çıktı ve e, üç maçta daha galibiyet alamadılar. iki gol atıp yedi gol yediler. Brighton'da <clears throat> e, iyi durumda, üçüncü sırada ve gerçekten güzel, iyi daha doğrusu top oynuyorlar. Yani muazzam zaten biliyorsunuz Brighton'ı geçen sezondan da biliyorsunuz. E, bu maçta arkadaşlar ben direkt e, ortaya iki buçuk üst aldım arkadaşlar. Niye diyecekseniz iki takım da, ya özellikle Ipswich e, takımı çok rahat oynayan bir takım. E, geç bir önceki sezonda da ligde e, Championship'te takip ediyorduk zaten bildiğiniz gibi. Ben direkt orta iki buçuk üst aldım. Güzel bir karşılaşma. E, iki buçuk üstün oranı da bir kırk beş arkadaşlar. Kombinelere girebilir yani. <clears throat> Yine saat on yedide e, Premier Lig'den Crystal Palace Leicester City karşılaşması var. E, burada tabii Leicester City e, Premier Lig'e çıktığından beri üç maçtır e, galibiyet alamadı. Aynı şekilde Crystal Palace'da. Crystal Palace sezonu çok iyi kapatmıştı ama e, başlangıcı yani iyi başlamadı diyelim. E, iki takım da iyi başlamadı. Ben burada Crystal Palace tarafındayım açıkçası ama e, kim kazanırına gitmedim. Ne diyeceğim? Ev sahibi bir buçuk üst arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üstün oranı bir elli dört. Dilerseniz e, bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Ben Leicester'ı beğenmiyorum. Bilginiz olsun bu sezon. E, yani orta ortalarda dururlar diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Marsilya Nice. Ee, burada da Marsilya tabii ki de burada favori gözüküyordur. Ee, ama Nice de tehlikeli bir takım açıkçası. Zaten e, takip edenler bilir. Ee, burada e, Marsilya'ya sıkıntı da yarattıklarını biliyoruz daha önceki maçlarında. Ben iki tarafın da karşılıklı gollerin gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. İki taraftan da goller e, mantıklı e, diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. E, bir altmış bir gibi güzel bir oranı da var. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. <clears throat> Saat yirmide Galatasaray Çaykur Rize. E, biliyorsunuz zaten Galatasaray'da e, Kerem Aktürkoğlu'nun e, gidişi, Benfica'ya gidişi e, ve ondan hemen sonra milli takımda hat-trick yapması muazzam bir şekilde kendini gösterdi zaten. E, <clears throat> şimdi Galatasaray Osimhen'i aldı falan, bakacağız bu maçta neler olacak. E, Rize tarafından da gol gelebilir ama ben hiçbir şekilde ne gollere, ne maç sonuya, ne handikapa falan hiçbir şekilde girmiyorum. Benim tek tercihim arkadaşlar korner olacaktır. Kornerler tabii şu an açık değil. <clears throat> E, Cumartesi günü sabahtan kornerler büyük ihtimalle açılır. sekiz buçuk değil de dokuz buçuk açarlar diye düşünüyorum. En alt baremden üst tercihimdir arkadaşlar korner olarak. dokuz buçuk, on buçuk da olabilir yani. Korner maçı.
<clears throat> Köln, e, Magdeburg. E, Köln biliyorsunuz e, geçen sezon zaten ligden düştü. E, bu sezonda e, lige çıkmak için e, her türlü şeyi yapması lazım. Özellikle kendi evinde e, puan kaybetmemesi lazım ki onlar da zaten durumun farkında. E, şöyle bir Magdeburg'da iyi durumda, e, onu söyleyeyim. Magdeburg'da şöyle bir durum var. Az pozisyona girip e, değerlendiriyorlar. Yani o az pozisyonları değerlendirebiliyorlar. Öyle bir kapasitede bir takım. E, ben açıkçası burada Köln tarafındayım. Bunu söylemek istiyorum. Ama maç sonuya gitmedim arkadaşlar. Direkt e, Köln'ün iki golüne girdim. Ev sahibi bir buçuk üst. Oran düşük olabilir bir otuz iki ama ben orana bakmıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Hangi oran gözüme çarparsa şey e, hangi tahmin analiz yani orana bakmaksızın onu söyleyeyim. <clears throat> Çünkü iki orandan da verdik. Geçen videolarda üç de verdik. Yani bu e, orana bakmıyor arkadaşlar. <clears throat> Ev sahibi bir buçuk üst tek tercihim. Zaten yurt dışında Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımız bir kırk seviyelerinde vardır. Bizde bir otuz iki. <clears throat> Milan Venezia karşılaşması biliyorsunuz lige Milan kötü başladı ve Rafael Leo'nun e, takım arkadaşıyla takım arkadaşlarıyla birlikte e, su molasına çıkma gitmediği e, görüldü. Bu biraz kadro dışı vesaire falan muhabbetleri var. E, Milan daha galibiyet almadı arkadaşlar. E, iki beraberlik bir mağlubiyeti var. beş atıp altı yemişler. Şöyle bir baktığımızda tabii Milan kazanabilir. Ben de bekliyorum. Farkla da kazanabilir. Ama ilk yarıda önemli olan benim için ilk yarı kazanması. Milan ilk yarı bir bir altmış dört gibi bir oranı var. Dilerseniz e, kafanıza yatıyorsa alabilirsiniz. Tabii e, Milan biraz sıkıntı yaratıyor <clears throat> ama ben bu maçta açılacaklarını düşünüyorum. Son maçımız e, Bournemouth Chelsea. Chelsea tarafından e, zaten geçen maçı izlediyseniz e, son maç mıydı o baktığımız zaman? Yok. Wolverhampton maçını ben izlemiştim. Gerçekten güzel bir maçtı. altı ikilik Chelsea galibiyeti hiç beklemediğim, yani altı beklemiyordum açıkçası. Şimdi e, Bournemouth da tehlikeli bir takım ve kendi evinde olması kaynaklı. Ben burada ortaya iki buçuk üst alıyorum arkadaşlar. E, yani gol bakımından bekliyorum yine. Hani o kadar gol olmasa da iki bir iki iki ayarında bir maç olabilir. iki buçuk üst bir otuz yediden ana kombinelere bence girebilir. E, ve biraz daha yüksek oran isteyen arkadaşlarımız için de <clears throat> şu şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama bir dakika. <clears throat> Ee, ben niye bulamadım? Bulamadık, bulamadık. Şey, e, burada, burada, burada. Nerede? iki buçuk üst ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Yani combo tercihlerde karşılıklı gol var ve iki buçuk üstün oranı da bir elli bir. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Deplasman yarı kazanır tercihi de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir bakalım şuraya. Ee, deplasman yarı kazanır. O da bir kırk bir. Yani dediğim çerçevelerde ben Chelsea'den e, bir yarı kazanmasını bekliyorum. İlk yarımı kazanır, ikinci yarımı kazanır. E, onu bilemem ama Chelsea'den bir yarı kazanmasını bekliyorum. Ama maçın genel olarak gol beklentisi iki buçuk üst yönündedir. Zaten genel olarak e, kaç maç yorumladık? üç, beş, dokuz <clears throat> tane maç yorumladım. Hepsine neredeyse tek tercih verdim. Sadece Chelsea ve Hoffenheim maçlarında üç tercih verdim arkadaşlar. O da size bağlı bir şey. Ben iki bir, iki iki arasında bir maç bekliyorum burada. Ee, o yüzden gol zaten ana tercihim iki buçuk üst. Ee, ya da deplasman yarı kazanan alabilirsiniz. Karşılıklı gol var da gelecektir. Ya bu şekilde geçecektir. O yüzden sizlere bu tercihleri tek tek söylememe gerek yok arkadaşlar. Evet, e, ayın on dördünden de bu kadardı. Şimdi pazar gününe geçelim. Pazar gününden de <clears throat> yedi adet maçımız var. E, cumartesi günü kadar olmasa da pazar günü de güzel maçlar bizi bekliyor. E, Tottenham Arsenal karşılaşmasında burada güzel bir korner maçı diye düşünüyorum açıkçası. E, direkt korner yazdım. Pazar günü sabahtan e, kornerler büyük ihtimalle açılır. E, dokuz buçuktan açarlar büyük ihtimalle. E, ben on ikiye kadar korner bekliyorum. Bilginiz olsun. <clears throat> E, saat on altıda Ran, Ran Montpellier karşılaşması. Burada da Montpellier e, <clears throat> sezonu iyi başlamadı arkadaşlar. E, iki atıp on yediler. E, çok sıkıntılı e, bir şeyde belki de e, ya bir de, bir de transfer de yapmadılar. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Montpellier tarafında hiç transfer olmadı. E, Ran bence burada bir galibiyet alabilir. O yüzden e, Ran'ın direkt galibiyetine gittim arkadaşlar. Kolay kolay normalde maç sonuya gitmem. Maç sonu bir, bir elli iki orandan değerlendirebiliriz. <clears throat> Kasımpaşa Fenerbahçe Süper Lig'den e, <clears throat> şimdi şöyle baktığımızda e, Fenerbahçe'nin dört maçta üç galibiyet bir tane beraberliği aldığını görüyoruz. Burada deplasmanda her ne kadar zor da olsa ben Fenerbahçe'den bir galibiyet bekliyorum. Galibiyetin yanında e, iki golün de çıkabileceğini düşünüyorum. Maç sonu iki ve bir buçuk üst e, bir elli altıdan değerlendirebilirsiniz. Güzel de direkt tek de geçebilirsiniz. Fenerbahçe maç sonu iki, bir otuz yedi, bir kırk ayarındadır. Dilerseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz.
Ee, bir sonraki maçımız yine e, Süper Lig'den Kayseri Eyüpspor arkadaşlar. Eyüp de lige iyi başladı, yani fena değil. E, dört maçta iki galibiyet, iki beraberlik aldılar. altı atıp iki yediler. Kayseri <clears throat> e, üç maçta bir beraberlik, e, bir mağlubiyet, bir de pardon bir dakika. Pardon ya. iki maç oynamışlar. E, bir beraberlik, bir de mağlubiyet aldı. Galibiyeti yok. E, ben burada iki taraftan da gol bekliyorum açıkçası. Karşılıklı gol var diyorum. E, karşılıklı gol varın oranı da bir altmış üç arkadaşlar. Dilerseniz e, bu biraz daha risklidir. Dilerseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Vejle Viborg karşılaşması. Burada Vejle tabii çok kötü gözüküyor. Evet, beş atıp on yedi yediler. yedi maçta yedi mağlubiyet aldılar. Viborg <clears throat> e, biraz daha iyi durumda. Ama şöyle bir baktığımız zaman oranlara, oranlar yanıltabilir. Yanıltabilir. Evet, Vejle geçen sezona göre falan e, çok kötü e, görüyorsunuz. Şimdi şöyle, e, ben burada bir e, iki taraftan gol bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Karşılıklı gol var benim ana tercihim olacaktır bir kırk sekizden ve bir tercihim daha var. Viborg tarafındayım. Deplasman bir buçuk üst olacaktır. Deplasman bir buçuk üstün oranı bir seksen dokuz, bir seksen dokuz dostlar. E, bu da biraz daha riskli e, tercihimiz diyelim. Ve e, bir sonraki maçımıza geldik. Lillestrøm Rosenborg karşılaşması. Aynı şekilde Lillestrøm da çok kötü durumda. E, gerçekten herhalde <clears throat> bu kadar kötü sezon yaşamamışlardı diye düşünüyorum. Ben burada Lillestrøm tarafındayım. E, burada açılacaklardır. E, Rosenborg'da ya bu, bu takımları çok değerlendirdik arkadaşlar ve biliyoruz artık. Hani nerede nasıl bir sürpriz olacak, nasıl bir şey olacak. Bunları da değerlendirdik. Daha önceden de değerlendirdik bildiğiniz gibi. Ben burada Rosenborg tarafında değilim. Ev sahibi tarafındayım. Lillestrøm direkt maçı kazanır arkadaşlar. Maç sonu bir, iki kırk iki orandan tek atıyorum arkadaşlar. Dilerseniz alabilirsiniz. Yani böyle bir kötü giden takıma galibiyet alınır mı? Zor normalde ama ben e, Lillestrøm tarafından galibiyet gelebileceğini düşünüyorum. Ve Rosenborg da iyi durumda yani. <clears throat> Ama o şekilde bekliyorum. Bir sonraki ve son maçımız arkadaşlar Lens Lyon karşılaşması. Evet, yirmi dakika oldu ama üç günlük ve program da bayağı yoğun arkadaşlar. E, siz biraz ileri alabilirsiniz. Bazı yerlerde tabii ki de. E, Lens Lyon karşılaşmasında ben direkt ortaya e, goller gelebilir. Evet, bol pozisyonda olacaktır. Lens tarafından iki üç gol bekliyorum açıkçası. iki üç gol bandında atacaktır Lens. E, Lyon da buna karşılık verebilir. Ben direkt ortaya iki buçuk üst aldım. iki buçuk üstün oranı da bir elli beş dostlar. Dilerseniz E, bu maçı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, üç günlük bir program oldu. E, yirmi dakika e, izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, emeğe, emeğimize saygı yani. Sadece bir beğeni istiyoruz. Tabii bu e, eğer ki <clears throat> size bir şeyler kazandırdıysak ya da e, bir şeyler öğrenmişseniz beğen, beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten de programlarımız iyi gidiyor ve devam edebilmemiz için e, beğeni atıp abone olup yorum atarsanız çok seviniriz dostlar. E, katıl üyeliğimiz de açılacak, az kaldı. E, şunu da belirteyim. Tekrardan zaten videoyu kapatacağız. V I P gruplarımız için de şu an ana ekranda gözüken telefon numarası ve e, <clears throat> Telegram kullanıcı adım var. Oradan da iletişime geçebilirsiniz dostlar, tamam mı? O zaman videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.